Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizin arkadaşlar Minecraft'ın yeni, biliyorsun bugün Snapshot çıkmadı ama yeni bir beta çıktı arkadaşlar, merhaba. Biliyorsun beta'da güvercin uçurmuştuk. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün beta'ya sandıklı chest geldi. Şöyle bakın, bir adet sandıklı chest'imiz. Bu şöyle binebiliyoruz istersek. Bakın. Böyle şöyle binebiliyoruz ve burayı açabiliyoruz bakın. İçe bir şey koyabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Keşke Java'ya gelse. Java'ya geldiği zaman çok iyi olur. Bu çok güzel bir özellik. Yani bunu aslında eklemeyeceklerini bile düşündüm. Alayıyla bunu da, ama bunu da eklemişler, helal olsun. Çünkü biliyorsun bazen Minecraft şey olduğu için vazda geçebiliyor. Şimdi bunların halleri var. Şöyle tür tür. Şöyle size göstereyim. Bütün odunların hallerinde var. Meşe var. Sonra bu ne? Meşe bu neydi? <clears throat> Meşe var. Bu mu onu bilmiyorum ya. Dur bakayım. Bu olacaktı. Çam ağacı, huş ağacı, orman ağacı, akasya. Heh. Meşenin var. Orman ağacı, akasya. Bütün hepsi var arkadaşlar. Bakın akasya var. Bütün hepsinden var. Şimdi normal tekne sandık koymaya çalışacağım. Bakayım oluyor mu? Herhangi bir tekne oluyor. Da bunun yapılışı nasıl bilmiyorum ya. Bir dakika. Aa, koyamıyor muyuz lan? Hayda, bunun büyük ihtimal yapılışı var. Bedrock'ta da galiba tekne şöyle, bir yanlış biliyorsam bana söyleyin. Zaten yapılışını ekledim de daha tabii ilk eklenişleri. Bir de Deep Dark biyomu eklendi. Birazdan onu da göstereceğim. Bedrock'a. Evet. Ben hiç doğru mu hatırlıyorum? Ben de tahta kürek alayım. Şurada chest'imiz var. Bakın bir dakika, ben bir game modu alalım. Dur. Bir dakika. Kendimi game modu alacağım öyle. Burada Java'da düşünsenize böyle bir yerden bir yere götürmek için eşyalarınız hızlı oluyor. Çünkü ben bazen belki Modlu Survivor serisi çekeceğim zaman bilmiyorum, yakında da belki bilmiyorum, yani bilmiyorum. Bazen arada Minecraft oynuyorum. Survivor bana da şey yarıyor. Sonra eşyaları götür getir oluyor. Eşeğin üstüne şey yapıyor.
Game Mode Creative mi? Survivor. Ha, S. Game Mode S. Ah. Şimdi sandıklı tekne yapabiliyor muyum? Allah Allah size. Arkadaşlar nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Bir sandıkla tekneyi birleştirince sandıklı tekne çıkıyor. Ben de koyuyor zannetmiştim. Ben de yapılışını, tekneyle yapılışı şey zannettim. Böyle şöyle saçma olacak biraz ama mesela şöyle yapıyoruz ya tekneyi. Ben de şuraya şöyle mesela şunun bir eksisini aldık. Buraya sandık koyduk yani öyle. Ya saçma mı ben öyle zannettim yapılışını. Teknenin yanında sandık koyunca sandıklı tekne oluyor. Bugün arkadaşlar Snapshot yayınlamadılar. Şimdi onu açıklayayım size. Mode gibi. Bir de arkadaşlar bir şey anlatayım size. Minecraft'ta şey eklemediler. Bedrock dur. Java niye gelmedi? Snapshot'u da gelmedi. Onu anlatacağım. Yarın geliyor arkadaşlar. Perşembe günü geliyor. Bu <clears throat> oyuncular için güzel bir haber. Şimdi bir Deep Dark biyomu eklenmiş ya. Bir oraya bakalım. Ya şu doğru olayını yapımcılar bilmiyorum ama çok abartma bilmiyorum. Bir şey karakterim. Aa, düştüm.
Ne? Tabii ki yani Sivas İlkokul. Yani güzel iki tane kaldı. Bilmiyorum ki bu konu.
Bakalım. Deep.
Bir de sevgili ağası.
Arkadaşlar Deep Dark biyomunu bulamadım. Bilmem belki çok uğraşacak olur ama Deep Dark biyomu burada değil yani şu anda baktığım üzere burada değil ama şu kaktüsler abimiz var ya, şu kaktüsler abi. Bunun mesela yaydığını düşünün. Şöyle şey yayını değişik bir yer oluyor yani. Fazla tabi bundan büyük oluyor da. Arkadaşlar böyle şu kartların olduğu bir yer oluyor. Ama eklememişler. Niye bilmiyorum yani. <laughs> Enteresan. Ulan yemin ederim bu şey Bedrock olayı çok iyi ya. Ya Bedrock olayı şurası iyi. Şeyde tanıtacağım en azından. Gidip de yok ben bulacağım da yok Android'den tanıtacağım da yok onu yapacağım da yok şunu yapacağım da. Böyle daha kolay. Yani. Size bedava Bedrock nasıl indirilir videomu da izleyin. Ücretsiz nasıl indirilir videomu da izleyin. Pratik sağlıyor. Android'den bulmaktansa direkt lisans olarak önünüze geliyor.
Şimdi tabii de bet olarak gelmeyecektir. Cyber uygulamasından yapıyoruz o zaman. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar Snapshot yarın geliyor. Yarın saat kaçta bilmiyorum çünkü ama işte akşam gibi kanalıma artık pusuda beklersiniz. Bir de akşam hemen launcherlarınızda bir de YouTube'da hazırda yani pusuda bekleyin. Siz bir kaplansınız çünkü hemen o G'yi atlayın abi. Hemen G'yi gördüğünüzde bak. Şu snapshot ya. G'ye atlayın böyle hemen saldırın. Tamam mı abi? Tamam bakalım. Öpüyorum canlarım. Görüşürüz. Oğlum bu çok iyi oldu ya. Ya yemin ediyorum. Anam. Ya yemin ediyorum taşıya taşıya öldük ya. Taşıya taşıya öldük ya. Bu çok iyi oldu. Sağ olsun. Teşekkür kardeşimiz. İyi ki gelmişsin. Hoş geldin, iyi ki doğmuşsun. Galiba şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın. Sandığı geri veriyor lan. Evet. İyi ki doğmuşsun kardeş. Gelmeyeceğini zannettim bak. Bir dakika, video sonlandırmadan bir şey diyeceğim. Şu ikisinin gelmeyeceğini zannettim ama hem bu Bücür geldi hem sen geldin. Kardeş. Öperim seni. Hadi görüşürüz. Aa, Fıstık Koramcıma saldırıyor. Bir dakika dur, çekmeliyim.